Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere PIG Token hakkında bilgileri paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Bugün inanılmaz bir çıkış yaptı. Herkesin dikkatini çekti. Çok da soru geldi. O yüzden ben de bu konuya değinmeden geçmeyeyim istedim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve tabii ki videomu beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. PIG Token nedir, ne iş yapar onları konuşacağız bu videomuzda. Geleceği neler olabilir bunları paylaşacağım sizinle. Ee, sağlam bir altyapısı var mı yok mu temel analizini yapacağız. Zaten grafik olarak bir analiz yapacak durumu yok <laughs> bu tür coinlerde. Bugün e, sadece neredeyse otuz kat kırk kat bir artış yaptı. O yüzden konuşmak lazım. Nereden girilir, buradan girilir mi? Bunları sizinle paylaşacağım. Hemen şuradan başlayalım. Bir kentrilyon e, coin adediyle diğer daha önce tanıtımını yaptığım Shiba, SafeMoon, SafeMars tarzı bir coin olduğunu söyleyerek lafıma başlamak istiyorum. E, PancakeSwap üzerinde işlemleri zaten vardı. Halen de var, yapılıyor. Ancak farklı borsalarda da listelenmeye başladı. Örneğin bugün de Gate nokta io'da listelenmeye başladı PIG coin. Daha önce bahsetmiştim, Gate nokta io sitesinden birçok altcoin'in burada öncelikli olarak listelendiğini sizlerle paylaşmıştım. O yüzden aşağıda Gate nokta io'nun üyelik linkini bırakıyorum. Komisyon indirimlidir. İsteyen arkadaşlarımız, üyeliği olmayan arkadaşlarımız buraya üye olabilirler. Bu tür coinleri burada al satlarını yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Biz gelelim konumuza. PIG Token değerli arkadaşlar daha önce zaten PancakeSwap üzerinde listelenen, alımı satımı yapılan bir token'dı. PancakeSwap üzerinde nasıl işlem yapılabilir? Hani borsalarda listelenmeden önce nasıl işlem yapabilirim diye soran arkadaşlarım da oluyordu. Onunla ilgili Trust Wallet üzerinden Pancake'de işlem yapma ile ilgili örnekli videomu sizlerle paylaşmıştım. Hemen şu sağ üst köşeden size hatırlatayım onu. Bilmeyen arkadaşlarım oradan da işlemleri görebilirler. Hatta orada SafeMoon ve SafeMars alışları da yaparak bir örnek olmasını istemiştim sizler için. Şimdi biz gelelim PIG Token nedir, yol haritası nedir? Bunlarla ilgili bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya. Öncelikle şunu söyleyelim. PIG Token bildiğimiz Shiba, SafeMars, SafeMoon en çok bilinenler bunlar olduğu için bunlarla benzerlikler gösteren bir token belirteci. Orijinal kara delik belirteci diye kendilerini tanımlamışlar. Şurada on dört binden fazla Telegram üyesinin yüz dört binden fazla kişide PIG Token olduğundan bahsetmişler ve on altı binden fazla da Twitter takipçileri varmış. Şöyle hemen bakalım arkadaşlar. PIG, Binance akıllı zincir üzerinde bir dizi etkileyici özelliğe sahip bir belirteçtir.
Bu dolaşımdaki toplam arzın katlanarak büyük miktarlarda azaltan bir kara delik tasarımına sahip ilk jetondur diyor. Aslında ilk de diyemeyiz ama benzer jetonlar da var. Bu kara delik tasarımını biraz sonra daha detaylı sizlere anlatacağım. P I G bunun jetonun likiditesini hızla arttıran yenilikçi bir otomatik likidite özelliğiyle de birleştirir. Hem yakım işlemi oluyor hem de likidite havuzunu büyüten bir sistemi olduğundan bahsediyor. Biraz sonra bahsedeceğim. Ve son olarak P I G diğer belirteçlerde nadiren görülen büyük ölçekte ademi merkeziyetçiliğe sahiptir diyor. Yani bu üçünü bir araya getiren ve bir bütün olarak topluluk dışında herkesin elinde bir güç olduğunu söylüyor. Yani burada da şunu söylemek istiyor. Bu kurucuların, geliştiricilerin elinde ayrıca bir güç yok. Bütün jetonlar şu anda pazarda, almak isteyen herkes eşit şansa, fırsata sahip diye özetleyebiliriz. Hemen devam edelim. Kara delik algoritmasının ne olduğunu hemen söyleyelim size. Lansman sırasında arzın yüzde ellisinden fazlası bu kara delik dedikleri bir cüzdana atılıyor arkadaşlar. Yaklaşık yüzde elli üçünü bu cüzdana atmışlar ve bu cüzdanın da anahtarını, sahipliğini tamamen yok etmişler. Cüzdan duruyor, bir sahip olarak orada duruyor ama o cüzdanın bir sahibi yok. Yani o cüzdana giden her P I G token'ı yok olmaya mahkum olacak. Aynı SafeMoon ve SafeMars'ta olduğu gibi günlük işlemlerin yüzde ikisi elinde P I G token tutanlara ellerindeki P I G token oranı nispetinde dağıtılıyor. Şimdi bu cüzdan, yani kara delik cüzdanında yüzde elliden fazlası olduğunu düşünürseniz günlük olarak P I G token'la yapılan işlemlerin yüzde biri her zaman bu kara deliğe gidecek. Yani yok olacak piyasadan. Çünkü bu kara delik hiç kullanılmayacak. O yüzden geri kalanı zaten bizlere dağıtılıyor olacak. Bu anlamda şurada da söylemiş, bu yazının yazıldığı sırada kara delik, e, toplamı yüzde elli beşine sahip oldu diyor. yüzde elli üç demiştik ya. Bugünkü pump'tan sonra da burası yüzde elli yedi, yüzde elli sekiz, yüzde altmışa gelmiş olabilir. Hemen şöyle bakalım, müdahale edilemez diyor. PancakeSwap'a likidite kilitlendi ve sözleşmenin sahipliği, e, kaldırıldı diyor. Böylece likidite havuzunda her zaman büyük bir geniş bir havuz likidite havuzunda olacak ve bu havuz sürekli büyüyecek. Hemen şuraya dikkatinizi çekeyim. Sürekli yükselen fiyat tabanı dediği şu. Şimdi her işlemin günlük olarak yüzde ikisi kullanıcılara dağıtılıyordu. yüzde üçü de likidite havuzuna aktarılıyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu swap mekanizmasında likidite havuzunun büyüklüğü ve küçüklüğü her zaman oradaki fiyatı belirleyen en büyük faktörlerden biri oluyor. Her günkü işlemin yüzde üçü bu likidite havuzuna aktarılacağı için ve bu geri alınamaz olduğu için buradaki fiyatın da belli bir noktanın altına gelmesini engellediklerini söylüyorlar. Ekip üyelerinin elinde ayrıca bir şey yok, tamamı piyasada diye söylemişler. yüzde ikisi elinde P I G token tutanlara dağıtılır diyor. Zaten bunu söylemiştik. Cüzdanınızdaki tırmanışı izleyebilirsiniz diye söylemişler. Merkezi olmayan ve topluluk tarafından yönetilir diyorlar.
Ve burada diğerlerinden farklı olarak şunu söyleyebiliriz. Balina şok güvenliği dedikleri her cüzdan yüzde birinden fazlasına sahip olamaz diye söylemişler. Bu şartı geçmek aslında çok kolay olabilir. Bir kişi farklı farklı sekiz tane on tane cüzdan da oluşturabildiğini düşünürsek ama yine de iyi niyetle böyle bir şey yaptıklarını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ayrıca N F T çiftliği kurduklarını ve burada da elinizdeki P I G tokenlarla, biliyorsunuz sadece P I G token'ı tutarak zaten belli bir miktar kazanıyorsunuz. Ayrıca N F T çiftliklerinden de, e, P I G tokenlarınızı buraya yatırarak farklı N F T'ler kazanabileceğinizi de söylüyorlar değerli arkadaşlar. Yol haritasını anlatmışlar uzun uzun. Yani şimdi burada söylenenlerin hepsini tek tek okumayayım. Daha fazla ortaklık, e, duyuruları olacağından bahsetmişler. Şu anda M X G, Gate nokta i o, Hotbit gibi borsalarda da listeleniyor. Daha farklı borsalarda da listelenirse fiyatına artı olarak yansıyacaktır tabii ki. Hani benim fikrimi soracak olursanız bu kara delik, e, olayını zaten ben çok benimsedim. Yani günden güne ortamdaki token adedinin azalması önemli bir etken. İki, elimizdeki token adetlerini tuttuğumuz sürece yüzde ikinin paylaştırılmasıyla token adetlerimizin artıyor olması da önemli bir özellik. Üç, çok yeni token bunlar. Yarın öbür gün farklı borsalarda Shiba'nın aynen Binance'da listelendiği gibi farklı yerlerde listelenme gibi durumları olursa da daha da artma potansiyelleri olabilir. Ancak şunu da söylemeden geçmeyelim. Tabii ki şu anda bir pump yemiş durumda. Bu pump'tan sonra hemen buradan almak mantıklı mı değil mi? Fiyatı zaten çok ucuz diye buradan dalmak gerekir mi? Onun kararını tamamen size bırakıyorum. Ee, buradan daha da ileriye gidebilir mi? Tabii ki gidebilir. Oraya bir şey diyemem. Ancak önümüzde bazı örnekler var ya, bu SafeMoon, SafeMars gibi. Hemen onlara bakalım. Bir karşılaştırma olsun, e, sizler için de. Çünkü onlarda da böyle bir pump oldu. Daha sonra belli bir noktaya kadar geri çekilme oldu. Mesela şuraya şöyle baktığınız zaman SafeMoon'da daha sonra şöyle bir geriye gelme oldu. Sonra tekrar bir toparlanma oldu şu aradaki sürede. Yani burayı da değerlendirebilirsiniz. Göz önünde bulundurabilirsiniz. Bana soracak olursanız ben bu tür ko-, tokenların hepsinden belli bir miktarda aldım. Artık zaten her şey ortada olduğu için şöyle cüzdanımı açayım, sizler de görün. İşte S H I B var, SafeMars var, SafeMoon var. Ee, P I G de almıştım. Elimde şöyle duruyor. Bu kadarlık bir miktar. Deneme amaçlı almıştık. Keşke PancakeSwap'ta üzerindeyken de alsaymışım. Ancak yani her şeyde balıklama atlamak istemedik. At elli yüz dolar ne olurdu diye insan geçiriyor içinden. Çünkü baktığımız zaman yani şöyle bakın, on Mayıs'ta listelenmiş Gate nokta i o'da ve sıfır yetmiş iki fiyattan değerli arkadaşlar En yüksek fiyatı şurada görmüş. Yine on Mayıs'ta üç bin altı yüz sekseni görmüş. Yani neredeyse kırk katını geçik bir fiyata gelmiş sadece bir günde Gate nokta i o üzerinde. Yani bu tür fırsatlar her zaman var. Bunlar kaçmaz, bitmez. Ne olur böyle balıklama da bazı yerlere hani bilinçsiz de, de yatırım yapmayalım. Risk edeceğiniz paranıza göre ne kadar istiyorsanız onu gözden geçirerek tabii ki yatırabilirsiniz değerli arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. En azından mantık olarak anlamışızdır bu coin'in neler yapmak istediğini ya da neden artıyor, neden artma ihtimalinin ileride de olduğunu. Bu kara delik belirteci olması anlamında e, SafeMoon ve SafeMars'a benzer özellikler gösteriyor. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok da güzel yorumlar alıyorum. Çok sağ olun. Her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Hani videonun sonunda oldu. Çok az kişi belki burayı izliyordur ama izleyenler alt tarafta lütfen belirtsinler. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.